Selam millet, ben Şefik ve bu da The Long Dark. En son e, kulübeye geri dönmüştük. Bu arada bir hemen bir ayar yapayım. E, mouse hassasiyeti çok fazla yaptım. E, ben tabii o son bölümü çektikten sonra oyun güncellendi. Güncellenince neler geldi ben size onu söyleyeyim ama oyunu bir durdurayım mı? Durdurayım. Oyuna tavşan eklenmiş. Yani da, dışarıda tavşan da bulabiliyormuşuz. Bu da demek oluyor ki e, yemek için alternatifimiz var. İkincisi tabii ki tavşan gelince tavşanı koşarak yakalamamız pek mümkün değil. Hele bu oyunda. Tavşan için tuzak gelmiş. Bu da güzel bir şey. Ee, üçüncüsü üstümüzdeki ağırlık e, ne denir? Şey e, ağırlık gücümüzden götürüyor. Daha doğrusu e, hareket şeyimizi de kısıtlıyormuş. E, dördüncüsü ben silahı şans eseri bulmuştum. Burada her zaman çıkmıyordu. Onu yüzde yüz yapmışlar artık. Kesin silah buluyormuşsunuz. Bu. Şimdi geri dönelim. Bakalım envanterimize neler var. Yemeğimiz var mı? Var. Pişmiş şeyimiz var hatta. Ye abicim. Ee, odun olayını ben hala bilmiyorum. Onu belki sizden öğreneceğim. Bu arada e, silahımda kurşun var mı onu merak ettim. Adır'da yoktur. Onu nerede görüyorduk? All diyelim. Tüfek. Heh. Burada göremiyoruz. Ee, peki. Şeyimiz yok. Bizim e, baltamsı bir şeyimiz yok. O yüzden şeye çıkaramıyoruz. Aa, şu göstergeleri daha bir netleştirmişler sanki. Ee, iyi. Peki. Burada bir şeyler ben yere bırakmıştım ya bunları. Bunu dediniz ki al. Şimdi bunu al. Mesela ben onu nasıl kullanacağım? Harvest e, evet demişsiniz. Ha. Mesela giymediğim ne aldım ben yerden? Şey aldım. Bere aldım. Bere aldım da bere, bere hangisiydi ya? Allah'ım biraz ara verince hemen. Heh. Tofu, tok. Bulu toku bu. Harvest edelim bakalım. Biraz zaman alıyor tabii. Bundan kumaş elde ediyoruz. Yere atma demişsiniz. Bunları dolaba at demişsiniz. Bence bir şey fark etmiyor. Ha dolap ha bu. Burada dursun. Bizim e, asıl benim neye ihtiyacım var biliyor musunuz? Susamışım ben. Hemen suya bakalım. E, water. Bu, ama soda içelim bir ya. Oh ne güzel içti vallahi. Lökür lökür içti. Ama yetmedi. Ee, su. Bunu da iç. Susuzluğumuz fena değil. Öğlen iki artık dışarı çıkabiliriz bence. <clears throat> Kurşunum var mı? Ona hala bakıp bakamadığımdan emin değilim. Şu forage wood için şey lazım. Ee, um, balta ya işte balta, bak böyle şey hatırlayamıyorum çok çabuk. Birçok şey olduğu gibi. Şimdi. Aha geyik.
Aa, nasıl kaçırdım? İnanamıyorum. Direkt kaçırdım ya. Acaba... Aha orada. Vay, yine kaçırdık ya. Vallahi kaçırdık. Neyse, orada bir ölü geyik yok muydu zaten? Bir de tavşanı görürsem çok merak ettim nasıl bir şey. Ha zaten burada şey var ya, ben niye vuruyorum ki onu? Kaç sen kaç. Kurtar kendini. Ha. Ee, senden... Bir dakika, benim etim var zaten ya. Ben neyin peşindeyim burada? Yakacağın peşindeyim değil mi? Isınmam lazım benim. Isınmak için şeye ihtiyaç... Ha durun ya, size en büyük yeniliği söylemedim. Oyunda artık yeni bir bölge var. Ee, tren yolunu takip ederek bulunuyormuş diye not düşmüşler. Ya bunu nasıl unuttum ya? Öyle ki bu yeni alan oyunun toplam alanını iki katına çıkarıyormuş. Şimdi onu görmeye gidelim. Her şeyimiz yerinde. Maşallah yorgunluğumuza, ha yorgun. Oğlum vururum seni ama uğraşamayacağım seninle. Kuşlar uçuyor. Ee, tren yolu neredeydi? O taraftaydı sanki. Neyse. Aha tavşan. Tavşan dur. Tavşan. Tavşan dur, sana bir kurşuna. Oo, bayağı tavşan var. Tavşanları vurmak daha zordur kesin ama dur bakayım. Aha vurdum, vallahi vurdum. Cik cik etti. Kurşunla tavşan vurmak. Gel bakayım. Sende zaten pek bir şey yokmuş. Hemen etini alalım senin. Tavşan etimiz oldu ya. Forest gibi değil ki. Et şeyini de al. Hmm. Şimdi. <clears throat> E, amacım bu değil tabi. Tavşan öldürdük ama asıl amacım şeyi bulmak. E, tren yolunu bulmak. Tren yolu nerede? Tren yolunu bulayım da şu yeni bölgeyi bir görelim. Ama buralarda kurt falan çıkıyordu ya. Korkuyorum kurt çıkmasın çünkü hala bir kurt nasıl öldürülür onu bilmiyorum. Bir şey daha var. Bir yenilik daha var. Onu okudum ama e, tabii deneyerek öğrenmek lazım. O da şu ki, ha burası evimiz. Bak döndüm do dolaştım aynı yere geldim. Kurt bize saldırdığı zaman ona karşı kullandığım silah otomatik seçiliyormuş. Yani o en etkili olan neyse o oluyormuş. Böyle bir not düşmüşler. Sağ olsunlar. Şöyle bakalım. Azıcık azıcık acıkıyoruz. Tabii yiyeceğimiz var. Tavşan nüfusunu fena tutmamışlar. Ha, iyi, iyi, iyi tavşan var etrafta. Bu arada şeyi merak ediyorum ben. Ayak izinin şeyi ne kadar oluyor? Ee, ne kadar mesafe? Genelde oyunlarda şey olur ya, böyle yüz adım atarsınız atıyorum. Arkada adım kalmaz yani. yüzüncü adımını silmeye başlar pıt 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 diye. Burada tabii iki değişken var. Bir bu olabilir teknik olarak. İkincisi de tabii kar yağan bir yer ki şu an yağmıyor aslında. Eyvah, tırmanana kadar. Bu arada yorgunluk artmaya başladı. Durduğumda azalıyor mu?
Ha, bir çık, şu yeni bölgede kalacak bir yer vardır. Ben çok heyecanlıyım. Orayı görmek için sabırsızlanıyorum. Ölürsem de çok üzülürüm. Tren yolu demiş. Tren yolunu bulalım önce. Oo, beş yüz kalori harcadık. Koş koş koş. Eyvah, ne oluyor ya bir anda? Kar fırtınası. Oo, ne oluyor? Bir anda kar fırtınası başladı. Böyle net bir hava değişimi de görmemiştim ha. Oha, çok güzel oldu yalnız. Oba, oğlum üşüyeceğim. Bu bizi korumaz. Abi tam evden uzaklaşınca başımıza gelecek şey mi ya? Bunu yakabiliyor muyuz? Bu niye yansın burada? Bu hiç hoşuma gitmedi. Or Oho. Şimdi burası sıcakmış da yine soğuk aslında. Burada ateş yakabiliyor muyum? Fuel'e ihtiyacı. Ha, onu nereden bulacağız? İşte asıl soru o. Benim derdim soğuktu zaten. Soğuktu. Vallahi bir fırtınada. Oo, çok hızlı artıyor. Müzik falan girdi. Burası sıcakmış. Şurada bir duralım. Vallahi aynı hızda artıyor. Ee, kıyafetlerimizi biraz daha şey yap. Oha, kapasitenin üstünde kıyafetim varmış. Ama öncelikle ee, peki ne yapacağız bu durumda? Food bırakacağız. Ben buraya bırakıyorum abi. Drop. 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 Vallahi et bıraktık biraz. İyi oldu. Seni de yiyelim. Ağırlık atalım üstümüzden. Yiyince ağırlık nasıl atıyoruz bilmiyorum. Şimdi repair'e gelelim. Ee, şunu şey etsek. Repair etmeyi denesek. Bu tool'lu olmuyormuş. Niye olmuyor ya? Şu. Hah, onu edebiliyor. Aa, malzeme lazım. Bunu bunu edebiliyoruz. Hadi bunu edelim. Onu da edemiyoruz. Bu tool'lu olmuyormuş. Bunu silahı edebilecek. Eyvah. Dikiş şeyimiz yok. Simple tool'u simple tool'la repair etmek de enteresanmış. Silahımızı repair edebiliyoruz. Yalnız bir şey değil mi? Ben burada beklersem donarım. Ben çıkıyorum. Ben kulübeme gidiyorum. Oha, fırtına sesi arttı birden. Mümkün değil, yetişemeyeceğim var ya, donarak öleceğim ha. Oğlum hemen başımıza bela aldık ya. Ha, inanılmaz bir fırtına çıktı yalnız. Ölelim diye fırtına çıktı.
Vallahi hiçbir şey görmüyorum ha. Şu, şu an rastgele bir şey edindim kendime yol. Bak işte haritayı da çok iyi öğrenmeyince böyle e, hemen dışarı çıkmamak lazım. Şu an feci bir hata yaptım. Kar fırtınası çıktı bir anda ve dışarıda kaldım. Ve evin yerini bilmiyorum. Şu yıkık kulübeyi görsem bir oradan bulurum aslında. Aa, buralarda olması lazım. Eyvah, donmaya başladı. Ama çok erken. Ama çok erken. doksan sekiz. Condition'ım düşüyor. Hadi hadi hadi. Durum kötüye gitmeye başladı. Ama yavaş gidiyor Allah'tan. Koşabilirim hala. Şu harabeyi bulayım. Fırtına sesine bayıldım bayıldım. Hiç böyle dışarıda kalmamıştım. Oğlum dayan be. Şu eve bir varalım. Bu ne? Odun. Yakacağım yok ya. Benzin gibi bir şey böyle hani. Yalnız bir önceki versiyona göre atmos atmosferi de mi güçlendirmişler? Ne güzel oldu ya. Valla bu, bu öyle etkileyici yapmışlar ki burada ben donup ölsem gözüm açık gitmem. Ama gözüm açık donarsam zaten ölümle şaka olmaz arkadaşlar. Aha, bir şey buldum. Ey, öyle bir yanlış yere geldim ki ben. Unnamed Pond. Orası beni tutar mı? Oyuna başladığımız yere benziyor bu. Sen. Ye. Bandaj. Çok lazım. Aman ya Rabbi. Bu ne? Adam. Ceset. Ne çıkabilir ki cesetten? Aha. Kibik.
Man,
Odun.
I'm so cold I
Abicim donuyorum ben burada. yüzde doksana indi. Aa, gölü buldum galiba, öyle mi? Bakayım. Abi çok güzel bir hava var şu anda. Yani soğuğu seven bir insanım ama ölecek kadar da ya. Öğlen öğlen bu ne fırtınası ya. Freezing. Farkındayım. Aha, kalori de düşmeye başladı. Bir de koşturuyorum habire. Efsane bir kayboluş oldu ya. Haritayı ezberlemem gerekirdi. Çok büyük hata. Çok büyük hata.
Olsun, zorlayalım. Aa, yoruldu da kerata. Koşamayacaktı birazdan. Çok güzel geçmiş olacak bana. Şu an bir delinin hikayesini izliyorsunuz arkadaşlar. Kar fırtınasında dışarıda gezen bir deli. Şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Burası beni göle götürüyor mu? O gölün orada kulübeler var diye bir tanesine sığınsam. Hiçbir şey gözükmüyor ya. Çok güzel. Gerçekten güzel. Allah Allah, bu ne ya? Monitörde mi pis? Yo. <laughs> Frozen Creek. Abicim bana böyle kaf başımı sokabileceğim. Şurada ne var? Ee, hiçbir şey. Valla bir yere gidiyorum ama. Aa, bitti, adam bitti. Yorgunluktan bitti. Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Gölü bulsaydık iyiydi be. O evlerden biri beni kurtarırdı. yüzde yirmi kaybettik şeyden. Hızımız da kesildi. Burası da ne kadar dik ya. Kardan gözükmüyor ki. Ben bu oyuna başladığımda şeyi bulabildim mi? O tepedeki gözleme şeyini, gözlem evini. Ama silahım var ama ihtiyacım olan şey bu değil gerçekten. Aslında işte böyle bir şey. Yani kar fırtınasında böyle bir ormanda kaybolmak tam olarak bu yani. Tam olarak bu. Hiçbir şey yok. Ama yine de işte etrafa bakıyorum gariban gariban. Keşke bir harita yapabilseydik. Aslında bir şey değil mi? Harita yapabilmeliyiz bence oyunda. Yani e, harita bulamamalıyız ama harita yapabilmeliyiz. Yani gittiğimiz yerlerde ki yerleri böyle çizebilmeli falan, bir yol haritası çize çıkarabilmeliyiz. Şu an ben oyunun başladığı yere falan geldim herhalde. Of. Yatıp ölmek var burada. Bir şey yesem. Aa, kapasitem düştü. Bak yoruldum ya, kapasitem düştü. Ee, şunları yiyelim. Aa, neyle açabileceğimi soruyor. Bıçakla açalım. Güzel, böyle ufak değişiklikler yapmışlar. Sevdim ben bunu. Şu an kolera artıyor ama bu bizi kurtarmıyor tabii bu soğukta. Bir şey diyeceğim, ben kurşunun kaç tane kaldığını göremedim ya. Acaba sınırsız mı? Nereye bu? Nereye gidiyorum ben? Nereye gidiyorum ben? Bilinmeze yolculuk.
Vay arkadaş. Aa, şurada bir grafik şeyi oluştu bakın solda. O bana yardım eder mi ki? Anlaşılan orada hiçbir şey yok.
Think straight.
O ne ya? Allah Allah. Dur bakayım. Uzay gemisi inmiş mesela oraya. Aa, tren yolunu buldum. Tren yolunu buldum ama şu ne? Tren yolunu takip etsek. Kalk kalk, ne sürünmesi? Kalk. Tren yolu beni bir yere götürür. Acaba yeni bölgeyi mi keşfedeceğim? Ölmeden önce yeni bir yer görmek iyi gelebilir bana. Bir de şey vardı, şu kapalı bir yer var. Orası mı acaba? Bir deneyeyim mi? Hay Allah ya. Hmm. Burası değil. Geri dön. Şimdi yatmadan da dinlenilmiyor galiba. Şimdi donmak ve yorulmak beni şu an pıtır pıtır eritiyor yani. Arkadaş eksi otuz derecede ki hissedilen, hissettiğim biraz daha şey galiba, bakayım. Ha yok, hissettiğim eksi otuz, geçmiş olsun. Yorulmasaydık. Enerji içeceği falan yok mu ya? Su içsem biraz. Su, su içerken su donuyordur zaten öyle bir böyle bir ortamda. Halbuki tam böyle bir şeyleri çözmeye başlamışken, tam bir şeyler
I'm not ready to die.
ölmeye hazır değilim diyorsun da hiçbir şey yok önünde, biliyor musun? Hiçbir şey yok. Bak, dikkatli bakmaya çalışıyorum da kardan bak- fırtına bir dursa, görüş mesafem açılsa nereye gideceğime karar verebilirim de şu an böyle bilinmeyen yolculuk yani tam anlamıyla. Vay arkadaş. İyi. yüzde elli seviyesine düştük. Ya sese bakılırsa fırtına bitecek gibi de değil yani. Ama bu tren yolu beni bir yere götürmeli ya. Yeni bölgeyi keşfedersem belki yeni kulübeler, yeni evler, bir şeyler yani. Hmm, aslında oyuna şey eklenebilir. Çadır kurmak. Böyle rüzgara, rüzgar, e, rüzgara dayanıklı çadırlar var. Böyle yere yakın, böyle uzunlamasına, böyle yatmalık. Yani kar fırtınasında yaşatırım bilmiyorum da.
Arkadaş hiç ya hadi bitsin ama saat olmuş akşamın altısı ya. Şu an siz de buraları izlerken e, sonucun ne olacağını merak ediyorsunuz değil mi? O yüzden yani şu an hiçbir aksiyonum yok. Bir şey mi gördüm orada? Orası bilmiyorum. Bu ne? Yok, o gözlem şeyi değil orası. Vay arkadaş. yüzde ellideyiz. Ben bir şeyler yerim de çiğ et kaldı yanımda. O da beni e, hasta eder. Ya şurada bir kulübe bir şey görsem ya ne olur ya. Tren yolu beni bir yere götürmedi yani. Hı hı. Ama şeye geldik galiba ya. Tünelin sonuna mı geldik? O tren yolu bir yerde bitiyordu. Hani kaza mı vardı, bir şey vardı. Aa evet. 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 Tünele geldim. Tünel beni tutar mı acaba? Ateş yakabilseydim ne güzel olurdu var ya. Konteynerden ne çıkacak?
What have we here?
Kibrit. Hı hı. Bir girelim bakalım. Aa, ateş yakabiliyorum. Hı, durun ya, şurada yakayım. Çok rüzgar var diyor. Ee, şurası da olmuyor. Şurası. Aha. Oha, vallahi buldum. Yak abicim. Oha. Vallahi buldum. Ee, ateşe atacak hiçbir şeyim yok. Yemek pişirebilirim. Pişir onu. Yalnız bir şey diyeceğim. Niye kötüye gidiyor adamın durumu? Ha, açlık, açlık oldu. Şimdi onu hemen yiyelim. Nerede food? Ha, ye onu. on mu? Oğlum niye zehirlendin ya?
Şu niye? Şu niye? Bıçakla aç. Allah Allah. Kurtaracağımıza daha kötü hale soktuk adamı ya. İyi, biraz kalori aldık. Ama şimdi ilaç içmemiz lazım. Antibiyotik alalım. on, on saat nasıl yatayım ya burada? Ee, antibiyotiği de al. Tamam, biraz toparladık. yirmi dokuz dakikalık şeyim var. Ateşim var. Hmm. Bir şey diyeceğim ya. Bunu kumaş falan atıp yakamıyor muyuz? Bence bu olmalı yani. Şu an bu beni sıcak tutuyor da. Bu gittikten sonra ben yine basıp gideceğim yani. Rüzgar da bitmedi ha. Akşam yedi oldu saat. Neyse, şu ateş sönsün de yolumuza bakarız. Kaç dakika var? yirmi dakika diyor. Biraz ısınalım da. Bir yandan da şu ağırlıkları atmamız lazım yine. Hadi bu, bunu boş ver. Materyal var bol bol. Tool. Ee, aslında bıçağım, tüfeğim, birçok şeyim var ama. Other'da ne varmış? Ha. Ağırlık yapan ne şu anda? Yiyecekler mi? on beş kilo taşımak çok az ya. Şu ilk yardımdan bandajlar hafif zaten. Antiseptik falan da hafif. Valla ağırlığın çoğu zaten dört buçuk kilo falan yemek. Ha, o tüfek dört kilo. Onu bıraksam. Bıçağı bırakamam ama. Sen söyle artık ya. sekiz dakikası varmış. Ben çıkıyorum buradan. Ecelimizi e, yani beklemenin bir şeyi yok orada. Ateş yakacak malzemem de var ama bir şey lazım bana. Kaf- kafamı sokacak bir yer. İyi direndim ama yüzde otuza kadar geldik ama hala ölmedim. Ah ah. Aslında silahı da orada bırakabilirdim. O fena bir fikir olmayabilirdi. Hani ağırlık atmak açısından da hızım artmaz ki. Zaten yoru yorgunum şu anda. Sizi biraz rüzgarın sesiyle baş başa bırakacağım.
Yapacak bir şeyim yok. Kulübe arıyorum. Haritayı da bilmiyorum. Şöyle bakınca da bir netlemiyor ki biraz hani görüşü şey yapsa, görebilse. Adam donuyor, ben ekran şey oyun başında terliyorum. Öyle diyeyim yani. yüzde yirmiye geldik. Ben yalnız tavşanı pişiriyordum ya. O niye beni zehirledi? Pişmedi mi o? Abi resmen e, geri sayım gibi oldu yani. Ölüme doğru gidiyorum ve hiçbir noktada da geri dönmedim yani. Bir yerde de ulan yanlış yere mi gidiyorum ben? Bir yolumdan döneyim demedim. İnsan tabii kar fırtınasının içindeyken çok sağlıklı düşünemiyor. yüzde on üç. Zehirlendim, donuyorum, yorgunum. Bir de şurayı deneyelim. O bulduğum cesetler gibi olacağım vallahi. Şöyle karın içinde kalacağım yani. Şu tepenin ardında bir şey çıkar mı diye de bir son umutla atladım ama. Hmm. Etraf kararmaya başlıyordu. Kar fırtınasının ortasında kalan adam artık hiçbir şey görmez oldu. Hayatının, yaşamının son dakikalarını yaşarken bir kulübe buldum sandı. Ve bu evine çok yakındı. Evi hemen şuracıktaydı.
Ama artık tek duyduğu şey kalp atışlarıydı. Açtı, donuyordu, yorgundu. Evi şuradaydı ama o geyiğin, ölü geyiğin yanına kıvrılıp ölüm bekliyordu. Ve son saniyelerinde geyiğe baktı. Bekle beni, geliyorum dedi ve öldü. Evet, acıklı bir hikaye oldu arkadaşlar. <laughs> Sonunda iki gün on beş saat yedi dakika dayandım ve öldüm. Tamamen ölüme nasıl gidilir onu gösterdim size bu oyunda. Birçok kaynağım vardı ama maalesef bir anda bastıran kar fırtınasında başa dönmeyerek çok büyük hata yaptım ve en nihayetinde öldüm. Bir daha başlarız. Dert değil ama başka bir bölümde başlarız. O yüzden bu bölümü burada bu ölümle sonlandırıyorum. Başka bir The Long Dark videosunda görüşürüz.